Burada yanlış anlaşılan ve insan biyolojisini reddetme anlamına gelen bir hatayı da düzeltmek istiyorum. Genelde cinsel şehvet konuşulduğu zaman değerli kardeşlerim, akla hep erkek ve delikanlı gelir. İhtiyar istisna tutulur bundan, ihtiyarlar bunlar çökmüş gitmiş zannedilir. Kadınlar da zaten hiç böyle işle alakaları yok bilinir. Allah ise böyle demiyor. Kadın ve erkeğin biyolojik açıdan gözle izlenebilen bazı farklılıkları olabilir. Ama şehvet imtihanına uğrama açısından bünyesinde karşı cinse mıknatıs gibi hazır bekleyen bir bölüm bulunması bakımından kadın yüzde yüz erkek gibidir. Hani erkek kadını kovalar kabul ediliyor ya, bunun doğrusu şudur: kaçma meyli gösterdiği için erkek kadını kovalar. Yoksa kadınlar bundan muaflar, onlar melek gibi, erkekler başka türlü gibi diyen yanılır. Hayır, öyle değil. Eğer böyle olsaydı hiçbir kadın bir erkekle evlenmeyi kabul etmezdi. Kadınlık, bütün dünyanın kanunları yüzde yüz kadından yana pozitif, negatif, artı, eksi her türlü kadın, kadından yana koruma getirmiş olsa bile kadın olmak çile demektir. Baştan sona çiledir. Erkeğin beş on dakikalık keyfi için aylarca sıkıntı çekmektir. Eğer insani, Allah'ın yarattığı dini bir yapı olarak değil de sadece beşeri mantıkla bakacak olsa kadınlık çile demektir. Bu çileye niye talip oluyor kadın? Niye evet diyor? Onda da cinsel ihtiyaç var. Bir de kadında doğurduğunun anası olmak diye bir şehvet de var ilave olarak. Bu çift şehvet hem erkeğin hem doğurduğunun çilesinden zevk aldırıyor kadına da yedi milyar olduk bu dünyada bu yüzden. Hakikatler böyle kardeşlerim. Her mümin, her kafir, her erkek, her kadın, her genç, her ihtiyar, herhangi bir şekilde istisnası olmayacak şekilde çok olağanüstü biyolojik arızalar vesaireler istisna edilmek kaydıyla hiçbir insan muaf değildir şehvetten. Allah'ın kanunu böyle.